Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem evde huzursuzluk, sorun, problem ve bu tür şeylerin önüne geçmek için olan bir işlemdir. Bu işlem yine her zamanki gibi 61 ayet dediğimiz ayetin farklı ayetleriyle yazılmaktadır. Ve bu işlem İbranice olarak yazılır. Ev içinde 20-25 gün içinde etkilerini gösteren bir işlemdir. Nokta koyduğum yerlere buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, buraya da adınız, doğum tarihiniz ve anne isminizi yazıyorsunuz. Ve daha sonra bu kağıdı evinize yakın bir yere toprağa gömün. Aradan bir ay geçtikten sonra aile içinde huzuru, sorunsuzluğu, her şeyi göreceksinizdir. Kısa süre içinde etkilerini görmeye başlarsınız. Ve ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz, profesyonelce yardım almak isterseniz de bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar oradan da yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Çocuklarınız bilgisayarın karşısında çok fazla zaman geçiriyorsa onu ondan koparabilmek için yapılacak olan bir işlemdir bu. Adını, doğum tarihini ve anne ismini nokta koyduğum yerlere yazın. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve bilgisayar çıktısını alın. Dediklerimi yapın. Bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde her şey güzel olacaktır. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.